Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Şimdi bu sıcak sıcak dama geldik biz. Biraz önce şu yavrularımızı falan bıraktık. Zaten çoğu hemen uçmaya başladı. Yavrularımız atılıp gitti. Şu an geldiler. İçine bir tane yavru gibi bir tane kuş var. Beyaz mı narlı gibi bir şeyler var. Dur hele konacak mı? Bu sıcakta tutabilecek miyiz? Dedim pazar pazarda bir tutsak videosu çekelim. Kuşlarımızın da hepsi maşallah toparlanmaya başlıyor arkadaşlar. Yani tüy var ya bak, çuvallar günlük dolmaya başlıyor. Acayip bir şekilde fekliyorlar. Ama siz siz olun, kesinlikle sıkıştırıp da uçurmayın. Bırakın kendi haline uçan uçsun, konan da konsun. Ha bak narlı da geliyor bak. Vallahi yavru da sirkeleniyor. Konacak mı ne? Bizimkiler düzgün bir şekilde konarsa konar o kuş. Yavrularımız öyle düzgün bir şekilde konmayı genelde bilmiyor ama aa, vallahi geldi lan. Aa, kon. Kondu lan. Yavru da arkadaşlar. Dur. Bir şeye çekilsin de. Da ufacık lan. Diğerleri de konsun da arkadaşlar. Üşütmeyelim. Bak kuşlarımızı bıraktık. Yarım saat önce bıraktık zaten. Kuşlar atılıp gitti. Bir kısmı geldi bak geldi. Geldiğinde de bu yavruyu getirdiler. Narlımış arkadaşlar. Aman kovalama o tarafa. Şu diğerleri de konsaydı ona göre bir şeyler yapardık. Hayvan da çok susamış. Suyu mu gösterelim, ne yapalım? İn lan kovala gel oradan. Dur şu suyu çıkartalım da yavruya suyu görsün. Suyu da çıkarttık. Dur bazıları suya gelsin de. Bizim yarışçılar daha konmadı. Gel gel. Abo kalktı lan. Ama gene takıldı yavrulara. Dur. Şurada şuraya öp indirdim. Bak tekrardan yavruların içinde. Dur konacak mı? Suyu gösteriyor, suyu da kalktı lan. Bence bu sefer konmaz. Aynen bak gidecek. Zaten çok da güzel bir şey değildi de. Dedim öyle bir macera yaşayalım. Bak çıktı. Bak gidiyor şimdi de. Nereye gitti? Bak gidiyor. Şimdi caminin o tarafta.
Çamın o tarafta geziyor arkadaşlar. Maalesef tutamadık. Yani çaba göstermedik açıkçası. Kameramızı açmışken yavrularımızın hepsini size bir gösterelim. Kırmızı kişbiri de e, dama çıkarttık. E, yani <laughs> zaten damdaydı da bu kümesimize çektik arkadaşlar. Dedik zaten geçen videomuzda söylemiştik e, bu kümese çekeceğimizi. Maşallah var ya, burada da keyfi bayağı bir yerinde. Bak lan. Arkadaşlar geçenlerde bir tane daha kuş getirmiştim. Bir türlü göstermek, sürekli videoda unuttum göstermeyi. Bunu da bir arkadaşımızdan getirmiştim ben. Ne dedi onu da bir göstereyim. Oğlum o da kalktı gitti mi, ne oldu lan? Bir dakika. Ne dedi? Heh, burada. Bak bunu da arkadaşımızdan getirdim. Getirdiğimde tahta kanattı. Geçen videoda nasıl söylememişim bilmiyorum. Zaten hepsi kuşumun kıyası olduğundan dolayı aklıma gelmemiş zaten. Videoda zaten fark edersiniz. Bu güvercini getirdik. Arkadaşımın yeri çok yüksek arkadaşlar. Ee, çok sorduğun en yüksek e, damı diyebilirim. Çıktığım yanına gittim öyle misafirliğe. Bunu da yeni yakalamıştı zaten. Tahta kanat da çok güzeldi. Dedi zaten birkaç gün bayağı bir geziyordu burada. Dedi al bunu da götür bizim için kuşuna kat. Biz de getirdik. İki gün sadece toplu iğne kaldı. Ee, dün de kanadını açtım. Ee, dedim uçar zaten bizde. Uçarsa uçar, giderse gider. Ama bizim kuşumuzun kıyasını oluyor. Zaten uçumda hal ve hareketlerinden öğreniriz. Sadece kuşumda arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şu güvercin, tamam mı? Bak yarışçı mı değil mi bilmiyorum. Sadece yapısı falan çok hoşuma gittiği için e, koydum. Bu güvercin bir kendi güvercinlerinden bak mor var. Bak şu köşede morum var. Bu mor e, zaten bu kuşları ilk başladığım sıra yakalamıştım. E, zaten geziyordu, ben yakalamıştım. İki. Bir de şu kırmızı kişbir. Üç tane sadece e, yarışçı olmayan kuş, neslini bilmediğim kuş. Sadece bu üçü bizim damımızda var. Onun dışında damımızda kesinlikle neslini bilmediğimiz bir kuş yoktur. Bak bu kuş, bunu da dün kanadını açtım da dedim duvara kaldırma, dur kaldıralım bunu da bir kez duvara hiç kaldırmadım. Hemen o tarafa geçti. Ama karapal alacalı çok güzel bir güvercin aslında. Şu öpün birini de bu tarafa koydum. Biraz da buradan öpler de gerek yok. Seken üstünde kuşlar biraz daha rahat olsun. Bir de koyma sebebim buraya. Kuşlarımız biraz daha sekeye alışsın. Zaten e, şöyle aklımda bir fikir de var. Şu sekenin üzerindeki sadece bir tane şu uçta bırakacağım öp, bir tane şu uçta bırakacağım. E, şu öpü de şu damın şu tarafına bırakacağım. Kuşlarımız sadece sekeye konsun arkadaşlar.
Biraz e, eğimli koyacağım ki kuşlarımız o dama geçmesin. Sadece sekenin üzerinde gelsin. Bu tarafta da fazla gezmesini istemiyorum. Sekede çok gezmesini istiyorum arkadaşlar. O yüzden bu öpü de bu tarafa koydum da şu an öpün içinde <laughs> geziyor. Şöyle yapalım. Nereye gitti lan? Bak kanatları tahta kanat oldu bazılarının. Zaten bazılarının çoğu uçmaya başladı. Bak döşü güllü olan yavrumuz kanatları tahta kanat. Lan o, o geldiğimiz getirdiğimiz kuşlar da hep burada. Yuvayı kaldıramadım lan. Bak gene yuvaya gitti. Uçuralım hepsini arkadaşlar. Bak tahta kanat yavrularımızın geneli sekenin üzerinde. Uçuralım. Ne var ne yok, sekeyi bir kaldıralım mı? Uçamayanlar yuvaya, uçamayanlar yuvaya. Bu niye kalkmadı lan? Sen abi yokmuşsun, senin kalkman lazım. Neyse, daha kendine güvenmiyor. Başka ne var? Sen kanatlısın zaten, sen kalk. Sen de kalkabilirsin aslında. Sen de kalk lan. Lan kalk. Kalkmadı. Bak bir kısmı zaten şimdi uçurduk. Bak burada uçuyor, bak diğer kısım da geldi. Zaten havadaydı bir kısmı da. Dur toplansın. Kanadı kısa olanlar dayanamadı, direkt kondu. Yavrulardan bile iki bölümümüz oldu arkadaşlar. Bak biri burada uçuyor. Dur toplansınlar. Kırmızı. Bunlar var ya, şu diğer babaları falan da kanatlansın var ya, bunlar canavar olacak, canavar. Geliyorlar. Hava sıcak arkadaşlar, sıkıştırmayalım. Kırmızı kişi bir. Kon sen de kon. Heh, ha şöyle sekiye kon. Neredeler? Kara postamız da uçmuş lan. Ah, toplu bir şekilde uçmaya başladılar arkadaşlar artık. İki hafta sonra var ya kanatlar tam olur bunların hepsinde. Bak böyle çatıya falan konmazlar bizim çatımıza. O zaman daha güzel bir şekilde uçacaklar bunlar. Biz de iki haftaya zaten ikindi vakti falan hep sürekli uçururuz. O zaman toplu daha güzel bir şekilde uçarlar. Bak geliyorlar şimdi de. Bak Alamadım alamadım. Lan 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 enerjiye kondu lan. Vallahi ne yapsam da bu duvardan vazgeçmiyorlar lan bu taraftan. Müleman sonra su bu tarafta, o tahtanın arasında ne arıyorum bilmiyorum. Bak hepsi daha bir kısmı da havada uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğer arada böyle klasik bir video gelsin istiyorsanız yorumlara belirtirseniz sevinirim. Çünkü arada böyle uçum videolar çekeceğiz zaten. Ee, böyle yeni yeni getirdiğimiz güvercinleri göstereceğiz sizlere. Ama yeni gelen güvercin nasıl getirdiğimiz? Ama maşallah çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Zaten uçumu da zaten bugün yarın da uçarsa hal ve hareketlerinden karakterinin nasıl bir şey olduğunu zaten öğreniriz o güvercinin de. Zaten karakteri ahlakı da bozuk çıkarsa yolcu yaparız tekrardan. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar o alt tarafta bir abone ol butonu var. Onu tıklarsanız sevinirim. Ayrıca da yorumlarınızı ve beğeni atmayı da kesinlikle unutmayalım. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.